Hangi ürün yapma programını önerirsin abi? Normalde O P G G kullanıyordum. E, C P U yiyor işte, az önce açıkladık. Bilmiyorum. Önermiyorum abi, önermiyorum. Başka sitelerden araştırın. Program falan yüklemeyin ya. LeBlanc banlayacağım ben mid lane oynarken. A D bir şey oynamam lazım. Duruma göre belki Smolder olur, belki Corki olur. Sanki fazla nerflü mid lane için, solo lane için. Support'a pick soran A D carry ilk defa görüyorum. Hashtag bir Ashe on Deep LOL. Vay. Deep LOL ne ya? Bugün chatten de birisi yapıyordu. Hadi Smolder mid'i deneyelim. Bu ara popüler kazanan, popülerlik kazanan bir pick. Absorb Life alalım bence. Heal alacağım zaten. Bunu alayım o yüzden. Bunu da böyle yapalım. Belki şöyle yaparız. LoL'den maç başlar takımına rakipler falan bakıyorsun. Kim streamer kim pro yazıyor. Vay anasını. LoL Pros kullanılıyordu normalde. İşte ama herhalde orada bir de sıralama falan var ki adam şey diyor. Sitede birinciyim eşte falan yazdı. The Fateless One. Bu muymuş? Eş dünya birincisiyim tarzı yazı yazan. Bir bakalım. Fena değil bir level'ımız. Flashladı mı o? Oradan menzilim yetmiyor ha. Flash'ı yok. Bunu da full. Ah. Biraz geri adım atsam flash atmak zorunda kalacaktı aslında benim için. Nasıl gördü? Ha, Ashe çalıdan vuruyor, tamam. Çalıyı normal şartlarda görmemesi lazım da Ashe çalıdan vurdu galiba. O yüzden saklanamadık çalıya. Veya çalı vurdu, o da olur. Bunun T P'si var. Kendi H P'mi çok harcamadan bu herifi base'e yollamam lazım. Ben mesela bunu aldıktan sonra cevap verdi. T P'yi force atamayacağız galiba. Ne yapıyorsun orada kanka? Bir ping atma falan da yok. Tam da buraya gelmiş zaten.
Hiç ping falan da atmıyor. Ne yapıyor ki orada anlamadım bizim adam. Biraz scale tipleriz. Bu kadar yük olmamalı bize. Karthus beş lose streak'te şu an ha. Şimdi, şimdi anlaşıldı. Nasıl T P'ye kadar oynayacağız bu oyunu? Adamda perma prio var ve çocuk invade atıyor. Wave'i pushlayamayacağız galiba. Aatrox'la hiç uğraşmayıp bu wave'e dönmek lazım bu noktada. Kritik. Kendimi bayağı rahatlatabilirdim. Tut şimdi o wave'i. Tutmuyor mu lan o koca wave'i? T P'm de yok. Ay. Sen bilirsin. Tier nerede kanka? Çok daha fazlasını kaybederdim. Normalde çok az kaybettim. Yük de burada. Olmadı. Oo çok iyi. Bir de basic. Slow var üzerinde. Vurdum vurdum. Bir dönüyorum.
Kim attı ya? Normalde yürümüş olabilir. Normal yürümüştü. Grubs istiyoruz. İkinci play'i yapmayacağım. Normalde top'a gidilebilir. Ama gitmeyeceğim. Grubs'a odaklanalım. <laughs> Adam benim Q'yu götürdü çocuğa. Kanka ama çıkma oradan. Aa peki. Biraz vurur kalırdık ya. Beleşe. Bunlar.
I want one of those.
Öyle mi yaptık? Hadi. Koca bir wave'i kaybetmeyelim biz. Smolder'ız. Kendimizi düşün.
What are the fire thingies next to my ears called? Okay.
Bir tarafı wardlamak lazım. Gerçeği miydi o acaba? Dışarı çok iyi bilmiyorum.
Ooh,
Dışarıda oradan deniyor. Haydi. Düz yürüsem bile var ya.
lets me prove them
Hmm. W fail'ladı. Hani tuttur şunu da.
Base mi attı? Open bot yazıyor adam. Harbi fena stomp dönüyor bu arada. Çok kötü bir stomp dönüyor. Eziyoruz çok fena. Blue side so fun. Bak blue side zırlaması geldi. Streak'i geri döndürdü.
Small and
Corki de bayağı hatalı oynadı bence. Negative I Q mid laner losing trade to Smolder. <laughs>
fine.
Ah. O zaman ben de şurayı alayım. Adam Zeitnot the GOAT falan yazmış. <laughs> Bilmiyorum. Güzel ulti atmış.
Mom. Mom. Mom! Stay on my
Biraz geç kaldık ama hallederiz. Okey. Çok kötü değil. Daha iyi oynayabilirdik ama. Target seçemedim ya. En mantıklı target'ı bulamadım yani. Bizim adam da galiba çok tereddüt etti. Bir adama vuramadık. Tereddüt öldürür işte.
Karthus'ta galiba ulti de yoktu. Canı çok kötüydü. Buradaydı. İşimiz de yok. Çok normal o yüzden. Deli stack'im var bu arada dakikaya göre. Bota gitme zamanı. Şurada Fiddle var galiba.
I smell.
Wave trade'ler bizim hoşumuza gitmez. Tam temizlemiş ama ya. Bir de geleceğim ama. Ah, bakıyordum vallahi hazırdım. Map'ten gördüm de. Top wave'e mi gitmeliyim şu an? Gidiyorum hadi. Evet, stack'te yüz yetmiş üç yazıyor. Yanlış mı görüyorum deyişini anlıyorum. Biraz fazla yani. Harbi fazla. Abartı kastım bugün. Az daha atacaktık aşağı. Bir de bir T P atmam lazım sanırım ölmeyip. Hangisi? Bence C.
Mom is the story. Hey, guess she's heard it.
Büyük bir wave geliyor bu buraya. Buna dikkat etmek lazım yine. Ah var ya, onlara yetişsem güzel stack vardı o miniklerde. Bence stacklerimize bakalım. Oğlum on sekiz dakikada neredeyse iki yüz yirmi beş oluyorum, farkında mısınız? Rekor olabilir yani. Bunun be geleceği belliydi ya. Konuşmak konuşmak bitirdi beni yine. Tam yediğimde anladım biliyor musunuz? Böyle tam yerken konuştuğum için kanka geç uyandım. Tam gelirken. Sorun değil ama biraz daha yakın olması oyunun sıkıntı olmaz. Top'a çıkmam biraz zor ama. Umarım takım farkındadır buraların nasıl sıkıntılı olduğunu. Artık base atmışlardır ama bence.
Everything's mine to play with.
<laughs> Peki. Karthus'un Horizon Focus olayı bayağı hoşuma gitti. Ulti atınca map'teki herkesi gösteriyor. Bir anlık T F ultisi oluyor yani. O çocuk bu kadar öndeyken galiba ben de öne çıkmadım. Ah, şansını sikeyim seni. Keşke ulti atsaydım Blue buff'a. Çok güzel olurdu şu an bir Blue buff olma. Bizimki biraz önce almış yirmiden, o yüzden böyle. Beklemeliydi Blue buff'ı önce.
I get to keep
Ne zaman oynayacağız? Ortalık kaşındı.
Aa, arkasındayım adamın. Bu nasıl bir eğim? Ben nasıl Q yedim adamdan? Nasıl oluyor oğlum? Nautilus'un arkasında değil miyim ben? Amına koyayım, eğim eğim. Burada eğim var kanka. Bu aptal Riot'un yaptığı haritada eğim var. Bu ne ya? Nasıl almalıyım bu arada? Ve bir ömür rahat etmeyeceğiz. Bana hakkı Q S S. İkinciyi alalım bence. Niye orayı pingliyorsunuz? Open bot yazıp dilendi adam. Kime verdik? Dünya eş birincisine veriyorum. Daha kolay olabilirdi ya. Early'yi çok ezdik. Böyle ezilmemeleri lazım. Bu garip bir gameplay'di Corki.
You gotta fill it up with sunshine. You gotta make up your mind and get on with your life.